Şimdi dostlar kimle beraberiz? Ziya abiyle beraberiz. Nereye gidiyoruz? Yeni bir ekibe özellikle kayak severler düz gidiyoruz abi. Şimdi formu az önce gösterdim ya. Formun yanında işte şurası form arkadaşlar. Şurası form. Buranın altından böyle düpdüz gidiyoruz. Beyoğlu Kayak evine gideceğiz. Bu sezon pistlerde Kısmet olursa Ziya abiyle beraber olacağız.
Kısmet olursa.
Ona board almaya gidiyoruz Beyoğlu Kayak evine. Bakın Kartal Kavşağı'na gelmek üzereyiz. Birazdan şu hemen ön tarafımız, bu üst geçitlerin öbür tarafı Hava İkmal. Şimdi birazdan da zaten şeyi göstereceğim size. Güzergahı göstereceğim. Beyoğlu Kayak Evi 2 senedir tanıştığım çok efendi, düzgün bir arkadaş. Ben bir malı alırken çok çaresiz kalmamışsam satıcıya bakarım arkadaşlar. Satıcı adamsa, esnafsa gider ondan alırım. Ama çaresiz başka yoksa öbürüne de mecburen muhtaç olduğumuz zamanlar oluyor ama mutlaka satıcı benim için önemli. Adam olması gerekir. Çok güzel, efendi bir arkadaş. Hem esnaflığı hem kişiliği olarak beğendiğim bir arkadaşımız. Zaman zaman da ben ona board verdim, ben ondan board alıyorum falan, böyle kayak kiralamalarda fiyatları da uygun tuttuğu için müşteri yönlendiriyorum. Benim de sizleri yönlendirebileceğim temiz şehir içinde temiz kayak kiralamacı arkadaşlardan bir tanesi. Dağda sallıyorum 200 lirayken bu 150'ye veriyor, işte indirimli veriyor. Gelip buradan Beyoğlu Kayak'tan hem kayak malzemesi, kayağa dair diğer malzemeleri satın alabileceğiniz, aynı zamanda da kiralama yapabileceğiniz uygun fiyatlı mekanlardan bir tanesi. Evet, en önemlisi de Ziya abi aramıza katılıyor. Borçlu olarak üstelik. Daha dağda kimse yokken, dağda tesis yokken yıllarca board kaymış, yıllarca kayak yapmış abim. Kayseri'nin Hacılar ilçesinden asıl kayakçılarından yani. Bakalım bu sene Ziya abiyi pistlerde nasıl bir aksiyon bekliyor? Daha doğrusu size bir nasıl şey aktaracağım, böyle aksiyon aktaracağım. Hoplamalı zıplamalı mı olacak, düşmeli mi olacak? Hep birlikte bakacağız. Ne diyorsun Ziya abi?
Hüsrana uğrayabiliriz.
<laughs> Onu demeyeydik iyiydi abi ya. Onu demeyeydik iyiydi. Şimdi buradan bakın Kartal Kavşağı'na geldik. Hemen şu sağ tarafımız şehitlik zaten. Şu sol taraftan hemen şöyle sapı vereceğiz. Şurası Hava İkmal Havalanı'nın olduğu yer. Sola dönünce Opet'i göreceğiz. Birazdan onu da göstereceğim zaten. Opet'ten sağa sapıp caminin dibine ilerleyiverince hemen Beyoğlu Kayak'a geleceğiz. Evet Ziya abi, nasılsın? Heyecanlı mısın ya?
Uzun kaç senedir kaymıyorsun?
Yaklaşık 15 yıldır falan, 15 yılı geçti herhalde.
Kaymıyor mu? Vay vay vay. Ha bu arada 15 yıldır kaymıyor ama aktif spor hayatına da devam ediyoruz ya abi.
Evet.
Ne Salon sporları, bisiklet, bisiklet turları, yani aksiyon üzerine Ziya abi de müthiş bir enerji bulabilirsiniz.
Salon sporları.
O yüzden hani 15 senedir kayak yapmıyor ama spordan uzak değil yani deli olan.
Derken ya.
O yüzden şimdi Opet'i gördük işte Ziya abi. Opet'i geçer geçmez sapacağız.
Okey.
Bu arada kayağı da özledik. Akşam kayak videosu izledik. Eyüp abi, ben işte Kaan'ı falan biliyorsunuz. Takip edenler bilir. Ya özlemişiz falan dediler. Işıklar şuradan da geçebilirmişsin aslında.
Evet.
Evet. Şimdi şu ışıklardan sağ sapacağız.
Okey.
Ondan sonra bakın dediğim gibi şurası hava ikmal. Işıklardan sağ sapınca Beyoğlu Kayağa gideceğiz. Dükkan açık değildi sağ olsun. Mehmet arkadaşımın ismi Mehmet. Abi sizin için açacağım dedi. Daha yani sezon maalesef açılmadı. Sabırsızlıkla bekliyoruz, özlüyoruz. Yani dolayısıyla Mehmet bizim için mekanı açtı.
Sağ olsun.
Birkaç bir borda bakacağız. Hemen şuradan Ziya abi. Hemen şuradan bakın arkadaşlar. Hemen şuradan.
Sol tarafta park var.
Evet, sol tarafta park. Şu ileride cami. Herhalde camiyi geçer geçmezdi. Karıştırmazsam. Evet, şurada cami. Kavşaklara dikkat edelim abi. Evet, kassiz. Bu arada co-pilotluk da yapıyorum Ziya abiye.
Evet, burası
Evet, bakalım bakalım kayakta yapabilecek miyiz? <laughs> Hemen şuradan sola dönüyoruz.
<laughs> sakin bir mekan, evet.
Sol arka, evet işte Beyoğlu Kayak Merkezi'ni.
Tam, tam da Erciyes'e çıkarken sağ tarafta.
Aynen, aynen sağ tarafta, çok karışık bir yerde de değil. Dediğim gibi ben satıcının adam olanını, esnaf olanını severim diyor ya.
Evet.
Evet, Beyoğlu Kayak Evi'ne geldik. Evet, bu arada size burada hemen telefonum da sol köşede gözüküyor zaten. Beyoğlu Kayak Evi. Evet, telefonu. Satılık ve kiralık kayak malzemeleri. Evet, Mehmet hazır. Mehmet hazır bizi bekliyor.
Abi hoş geldin.
Kardeşim günaydın.
Günaydın abi.
İyidir, seni sormalı.
Çok şükür abi, iyiyim ben de abi valla.
Allah iyilik sağlık versin. Evet. Sezona hazırım diyor. Sezona ince ince işçilikler için Dremel setini de masanın üzerine koymuş. Evet, işte bu. Her geçen gün, her sene çıtayı birazcık daha yükseltip malzemeleri böyle bolca dizmiş. Evet Mehmet'im, ne var ne yok, nasılsın?
Abi çok şükür iyi. Sizler nasılsınız?
Hazır mıyız sezona?
Sezon hazırız abi inşallah.
Sezona hazırız inşallah. Yine arkadaşları uygun fiyatlı hem kayak hem de kiralama hizmeti bekliyor. Bu sene ne yaptık şeyleri? Kiralama ücretlerini ne yaptık?
Abi bu sene snowboard'umuzu 200 yaptık. Kayağımız 150.
150 yaptık.
Evet. Kıyafetimiz mont 60, pantolon 60.
Bu arada dağda fiyatlar ne? Onu da
Dağda snowboard 250 lira.
250 lira. Sen 200 yaptın.
Ben 200 yaptım.
Kayak
Kayak 200 lira. Ben 150 yaptım.
150 yaptın.
Kıyafetlerimi de 60 pantolon 60 mont şeklinde.
Dağda ne kadar fiyatlar?
Dağdaki fiyatını abi tam hatırlamıyorum ama biraz daha yine yüksek.
Ha, biraz daha yüksek.
Kaskım 40, gözlüğüm 40, eldivenim yine 40 şeklinde. O şekilde bir ayarlama yaptık abi.
Harika, harika. Eline emeğine sağlık. Dediğim gibi arkadaşlar, Mehmet kardeşim hem esnaflığıyla hem de kişiliğiyle böyle güzel bir mekan işletiyor. Hem geçen seneye göre de malzemeler baya baya çoğalmış. Evet. Güzel. Tabii biz Mehmet'i hazırlıksız yakaladık. Birazcık dağınıklık var. Hoş görün onu. Bunlar da kiralamadan sonra, geçen sene de gösterdim de, kiralamadan sonra ayakkabıyı kuruttuğu bir kurutma sistemi. Bu gerçekten benim geçen sene hoşuma gitmişti. Mesela siz kayağı teslim ettiniz. Botun içine hemen bu kurutma makinelerini sokuyor, kurutuyor. Bir sonraki kullanıcıya kuru ve güzel, aynı zamanda ısındığı için, birazcık böyle sıcak hava verdiği için de mikropları da öldürür diye ümit ediyorum. Böyle kuru, güzel bir tekrardan hizmet sağlıyor sizlere. Evet, şimdi gelelim bizim işe. Evet arkadaşlar, Ziya abiye Salomon'un güzel bir tahtası ve yine Salomon'lu değil mi Mehmet?
Evet.
Bağlama.
Evet.
Güzel yanlardan açı ayarlı böyle şu mandallarla falan. Güzel bir bağlamasını aldık. Yine ayakkabı da Salomon. Ziya abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Artık <laughs> Şimdi Ziya abi şunu dedi.
Mehmet'e teşekkür ediyorum.
Ya burası dağdan avantajı da şu dedi. Yani dağ kalabalık olur. Çok sizinle ilgilenemezler. Ayarını kaçırabilir. Tabii oradakilere de haksızlık da etmek istemem ama oradaki yoğunluktan hem de aynı zamanda uygun fiyattan birazcık bu taraflara ferah bir ortamda alışveriş yapmak isterseniz, kayak kiralamak isterseniz Mehmet'i tercih edebilirsiniz.
Aynen. Daha ferah. Daha rahat. Hem fiyat. Evet.
Ziya abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Mehmet sana da çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Arkadaşlar telefonunu zaten az önce şeye de koydum. Tabelada da gösterdim. Kayak kiralamanın en uygun mekanı her anlamda Mehmet kardeşimi ziyaret edebilirsiniz. Zaten detayıyla da nasıl buraya geleceğinizi de gösterdim. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın dostlar.